Nasıl çıkıyor? Bugün Selen'le birlikteyiz. <laughs> Beni de söyle yani falan.
Seni tanıtayım. Artık seni tanıyorlar.
Ay canlarım falan. <laughs>
Pazar görünümlü bir salıdan herkese merhabalar. Vlogları açmak çok zor. <laughs> Deminden beri nasıl açsam diye plan yapıyorum. <laughs> Her şeyin en doğalı en güzeli artık konuşamasam da.
Ama evet, pazar gör pazar görünümlü salı bence çok güzel bir giriş oldu.
Evet, baştan.
Gerçekten öyle.
Pazar görünümlü salıdan herkese merhabalar. Bugün Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyetimizin doksan altıncı yılı kutlu olsun! Oley! Ver marşı Selen. Ne? Cumhuriyet, hürriyet demek.
Evet, evet, evet.
<laughs> Bu marş mıydı ya? Neyse, her neyse. Enerjimiz tavan. Dün gece hava çok güzel.
Hava çok güzel ya.
Dün gece de güzel bir yere gittik Arnavutköy'de. Böyle bir şeyler içtik, eğlendik, iki sallandık falan. <laughs> Öyle bir güzel bir perdelerle klip çektik falan.
<laughs> Perdelerle klip çekti.
Haleti Ruhiye'ye gitmiştik dün gece.
Gerçekten haleti ruhiyemizi değiştirdi yani ortam gerçekten.
<laughs>
Baydı yani acayip.
Öyle eğlendik. Eve geldik, uyuduk. Sabah güzel bir kahvaltı yaptık bizim bahçede.
Yes.
Ee, <laughs> pazar şey, organik köy kahvaltısı, serpme kahvaltı kişi başı e, seksen beş lira.
Serpme. <laughs>
Zam geldi <laughs> biliyorsun her şeye. Öyle, şimdi de enerjimiz tavan dedim. Çünkü doğayla iç içe olmak için bir yere gidiyoruz. Çiftliğe gidiyoruz. Yürüyüş yapacağız. Sonbahar kareleri çekeceğiz.
Evet. Harika pozlar.
Ee, az sonra sizlerleyiz. Bizi takip edin. Nereye gidiyorduk bu arada tam olarak?
Alkuzu Binicilik Okulu'na gidiyoruz arkadaşlar.
Alkuzu Binicilik Okulu, Kemerburgaz tarafında.
Kemerburgaz'da. Çok güzel bir program yaptık. İnşallah güzel kareler paylaşacağız.
Kareler, belki de dikdörtgenler, belki de üçgenler.
Burayı çok kötü yaptılar ya bu görüşü. Asla şarkı sözlerini ezberleyemeyen bir insan varsa o da benim.
Şimdi Selenlere geldik. Selen Hanımcığım üstüne üstünü değiştirecek.
Daire turu yapacağım.
Daire turu. <laughs>
Dairenin bu haftaki konuğu benim. Ailesiyle yaşadığı üç artı bir evi.
Selen Hanım'ın Göktürk'teki aynen üç artı bir evindeyiz. Din don.
Videoya çekiyorum. Bakın ne kadar güzel.
Yarışmanın ödül töreni yapıldıktan sonra Havana Social House Dans Atölyesi için e, sahada olacağız.
Tam konsept Selen'in annesi.
Lütfen bir yere ayrılmayın.
Bayramınız kutlu olsun. Evet, aynen. <laughs>
Öyle de kalacağım sonsuza kadar.
Binicilerimize bir duyurumuz var. Bu yarışmanın tasnifi iki yüz otuz sekiz iki nokta iki, yani barajlı bir yarışma. yüz elli, ikinciye yüz ve üçüncüye elli lira olmak üzere bir hediye çeki bulunmaktadır. Kurdele de var. Birinciye kupa, derece.
Ondan yerseniz.
Yarışmanın sonuçlarını
Böyle.
Hmm, içerisi de çok güzel.
bildiriyorum. Yarışma birincisi Alara Sağlam. Yarışma ikincisi Zeynep Kavuncu. Yarışma üçüncüsü Ezgi Özen. Ve
Merhaba.
İkinci Zeynep Kavuncu.
Gel omuzuma yaslan. Şari benimle misin bu akşam? Yeah.
Dedi ki götür beni aya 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 u. Betinden yana yana yana.
De sevdirmez ama hiçbir şey de yapmaz seversen dokunursan.
Sensör mü? Ay.
Ama binciler pek bu hayvanı sevmiyor çünkü bayağı hızlı ve yani bayağı hızlı ve yaramaz bir at birazcık.
Neden? Öyle mi?
Ama çok tatlı.
Sen yaramaz mısın? Çok tatlısın be.
Uysal. Sadece böyle yani biraz karanlık ve hayır.
Isırıyor mu bu?
Evet. <laughs> Mis biraz manyak aslında. Şey değil, ısırmaz ama bunu böyle şeyler kulak kısıyor, kulak kısıyor.
<laughs> Tipi de aslında çok sevimli.
Yapmayayım mı yani?
Gözüne eyeliner çekmiş gibi.
Şöyle uyarayım sizi. Kulakları eğer en arkadaysa yaklaşmayın.
Tamam.
Ama öne doğru geliyor ya.
Ha, tamam.
O öyle.
Aa bak bu
Şimşek öyle değildir çünkü.
Sen nasıl bir güzelliksin. Tek gözü mavi, tek gözü siyah. İnanabiliyor musun?
Öyle mi?
Bak Deniz çevirsene Damla ablana doğru onu.
Evet bak.
Bir heh.
Aa, Çok enteresan ya.
Ve rengine gelin bakın.
Rengi de çok güzel.
Her renk var içinde hayvanın.
Çok enteresan.
Ve bu da bebek. Daha bebek bu. Bu beceremeyen bir at. Böyle sırık falan atlayamıyor. Sırık atlarken böyle takılıyor falan böyle.
Ya öyle deme ya.
Öyle bir at ama ha, e, yani yanından traktörle geçsen umrunda olmaz yani.
Yazık be.
Başlangıç sınıfların atı bu. Çok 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 uysal. O kadar uysal ki böyle yanında e, traktörle geçiyorsun böyle duruyor. Hiçbir şey yapmıyor.
Evet belli.
Bu Stanback. Stanback e, ahırında sevilmeyi hiç sevmez. Normalde sevebilirsin ama ahırında birazcık e, geldiği yerde çok şiddet gördüğü için bir travması var. O yüzden onu geçiyorum. Yani böyle bir pony.
Oo.
O at, bu pony.
Selam.
Benekli. Yarışta görmüşsünüzdür belki. Bu da şampiyon N O
Dikkat etmedim.
Deniz bu ağlıyor.
P. A olabilir.
Üzgün müsün?
Hiçbir şey yapmaz abla. Çenesiyle oyna böyle. Çenesiyle oyna böyle, hiçbir şey yapmaz.
Sana ne oldu? Bana
Dur
Bunu
söylesene.
bakalım.
anlatıyorum Damla abla.
Hangisi? Sen şampiyonun, tamam.
Bu e, şampiyon biliyorsun değil mi Bold Pilot şampiyon filmini?
Evet evet izledim.
Orada oynayan at bu. Evet, Bold Pilot oynayan at bu.
Gerçekten. Aa, dur ona özel bir çekim yapalım.
Bir şey yap.
Evet.
Çık çık yap bir baksın bize.
Bu at yeteneksizsiniz, e, yeteneksizsiniz olacak az sonra aşağıda atlarıyla gizli yetenekler. Bu at böyle e, dokunuyorsun ayağına yatıyor falan böyle.
Hmm. Ya.
Evet.
Şampiyon.
Bak lan şey. Şampiyon.
Arkadaşlar bu Bold Pilot'ta oynayan atmış. Yani şampiyon. Ama bakarsa tabii ki göstereceğim size. Bakmıyor. Ne var aşağıda ne?
Hiç bu, bu umursamaz bir hayvan.
<laughs>
Böyle bir şey yiyor ama anlamadım.
İyi, filmde nasıl oynatmışlar peki bunu, o kadar iş yaptırmışlar?
Ee, eğitiyorsun, köpek gibi eğitiliyor hatta yani. O şey.
Ha.
Çekmiştim ya, çok komikler. Öpüyorlar birbirlerini.
Yalnız ikisi de erkek ve kısır. Ama neyse.
<laughs> Ama ne yapsınlar?
Ama fotoğrafı çekmiş. Bakanlar bunu bilmiyor.
Aa. Ya çok tatlısın.
Nerona'nın erkek olduğu belli oluyor ama.
Selam. Selam. Böyle mi?
Anne Nerona'ya bak, bugün tam havasında.
Bu tarafa.
Çok fotojenik.
Gel gel. Oo, çok tatlısın. Oo.
<laughs> Çok tatlı.
Yok, at öpmek istemiyorum. <laughs> Çok tatlısın ama.
İstediğin kadar sevebilirsin. Tek yaptığı yalamak.
Oo. Oo, çok tatlısın.
Öyle yapıyor. Yardım eden abiye teşekkürler.
Abi oradan indirme. İndirme. O plastik indir abi, oradan şey yapıyor.
Orası eğer odası. Eğerlerin falan bulunduğu yer böyle. İşte başlık, eğer, eğer atlı falan böyle. Her atın kendine özel isimleri falan var. Burada mama var, bu bir tay.
Burası at yıkama.
Çok tatlı bir hayvan.
Ay çok güzel bir hayvan. Bu şey bir şey değil mi? Şu an benim üstüme çok uygun. <laughs> Bu benim oldu.
Çıkışında.
Şimdi çıkınca göreceksin ne kadar küçük kalacaksın yanında.
Ben zaten küçük kalırım her şekilde yanında.
Saman... Hayır. Samanların arasında şey gözükmüyor ama bak.
Nasıl derse hazırlandığını da görmüş oldum.
Evet.
Çok küçük kalıyorsun yanında, bayağı öküz gibi bir şey.
<laughs> Tabii canım, çok.
Ama ne
Kocaman.
Aslında şu beyaz şeyim üstümde olsa poz verirdim de değil.
kadar büyükse aslında. Burada mı?
Hoşça kal.
Burada mı?
Derse gidiyormuş şimdi. Evet, ne kadar büyük değil mi?
Böyle böyle sarılıyorsun buna.
Belki hiçbir şey yapmıyor.
Bak temizliyorlar, tımarlıyorlar.
Sıcacık. Ve hiçbir şey yapmaz. Böyle lende kafanı sokuyorsun ısınmak için. Sıcacık. Gel sen abla.
Geliyorum dur. Şunu, Deniz şunu tutsana.
Ver.
Güzellik.
Burnuna gel.
Allah. <laughs> Korkutma çocuğum.
O her şeye çok meraklıdır o yüzden oh, bu ne falan diye kameraya geldi o az önce. <laughs> Önünü de yap abla.
Bu şey, Deniz diyor ki iPhone X mi diyor. <laughs>
Ne? iPhone X mi?
Gel. Heh.
Saçlarını yerim ya. Tatlı. Tamam mı? Oh, mis.
Ha böyle bir aşağı.
Bastırabilirsin.
Ha öyle mi?
Evet.
Yavaş yavaş yavaş.
Ee, zaten onlar saçlarını hissetmiyor. Orada şey yok.
Öyle mi?
Evet, hissetmiyorlar saçlarını.
Çekiyor musun beni?
Evet, çekiyorum.
Selam.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Ay, tamam. Teşekkür ederiz.
Bir kaza sonucu. Ama çok tatlıdır böyle.
Bu atın da gözü yokmuş bakın.
Acayip yumuşaktır. Yumuşaktır falan böyle. Ne? Düz. Çok saçma. Böyle başları kıvırcık sonra düzleşiyor. O şekilde. Saçında daha çok belli oluyor. Herkes ilk geldiğinde bu hayvanın saçı örülmüş mü falan oldu. Sonra bir hafta falan geçti. Baktık hala saçı öyle. Öyle yani.
Ve köpek gezdiriyor, at gezdiriyor.
Evet. Yok. Bay bay.
El salla kameraya. <laughs>
En sevdiğin at, at kimdi? Eşyalarım falan var.
Deniz bize dolabını gösteriyor. Burası onların soyunma odasıymış.
Evet. Şu aşağı doğru inersek iki üç tane patik var. İşte bot var. Burada tog var. Kask yani.
Hı hı.
Burada neden burada olduğunu bilmediğim bir kutu var bakalım. Evet, toka varmış.
<laughs>
Çok iyiyim. Ben neden bunu buraya koydum hiçbir şekilde bilmiyorum.
Kumbara gibi gözüküyor.
Evet, zaten o, normalde öyle. Ondan sonra bu tarafı üç üç buçuk senedir.
Peki sen kaç senedir binicilik yapıyorsun?
Bu taraf on üç.
Şu an kaç yaşındasın?
on dördüme gireceğim üç ay sonra.
on üç.
Burası da işte şurası duş isteyen duş alabiliyor.
Evet, bu taraf.
Ama kimse almıyor yani.
Duşunu alıyor. <laughs> Bu bilgi çok iyi oldu.
Seyis abla
Bugün harika bir gün geçirdik. Deniz binicilik yapıyor üç yıldır ve bize bütün her yeri gezdirdi. Atları tanıttı tek tek, o huylarını tanıttı. Çok keyifli bir gündü. Buranın adı neydi?
ALKUZU Çiftliği.
ALKUZU Çiftliği Göktürk tarafında, merak eden, merak eden böyle şeyleri varsa <laughs> sana bakmaktan konuşamıyorum. <laughs> Merak eden varsa gelsin. Keyifli bir pazar günü için. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Yallah şoför yallah. <laughs> Yallah şoför yallah. Bu arada biz fotoğraftır, videodur derken, yarışları izlerken <laughs> acıkmışız. Şu an burada bir köfteci var. Kardeşler Lokantası, şöyle göstereyim.
Yok lan.
Çok meşhurmuş ve gerçekten de çok lezzetli. Bu da aklınızda olsun.
Onu yemeliyiz hani.
Nermin Hoca, Nermin Hoca fotoğrafımı
Hayır.
Burada ağır çekimde çekseydim.
Sen bana yedir, ben sana. <laughs> Şaka şaka.